Ben çift çene ameliyatı oldum. Bugün benim beşinci günüm. Öncelikle çift benim çenemdeki sorun şuydu. Uzun bir süre farkında değildim. Benim diş yapım biraz bozuk olduğu için diş teli takmak istedim. Bir hastaneye gittim. Orada benim aslında çene yapımda bir bozukluk olduğu söylendi. Alt çenemin olması gerekenden daha önde olduğu. Bu yüzden aslında diş teli tedavisiyle sadece kamuflaj yapılması gerektiğini söylendi bana. Ya da eğer istersem şey, diş, çift çene ameliyatı olabileceğim söylendi. iki bin on dört, iki bin on dörtte evet, tam hatırlamıyorsam. Ee, sonra uzun bir süre geçti, biraz araştırdım. Araştırdığım e, çok fazla e, kaynak bulamadım. Bir de birazcık korkutucu geldi bana ilk başlarda. Çünkü çok fazla bilgi var ve çok fazla doktor olduğu için çok fazla emin olamadım. Ee, daha sonra e, buna tam olarak karar vermeye başlamamın sebebi çalıştığım iş yerinde bir müşterim e, Ali Bey'e ameliyat olmuştu. Onun ikinci ayıydı e, ve hiç yüzünde ödem, e, konuşmasında herhangi bir zorluk, yeme içme konusunda gayet iyi, e, yavaş yavaş katı gıdalara geçtiğini bana söyledi. E, birazcık e, aslında bu benim için aydınlatıcı bir bilgi oldu. Onun telefon numarasını aldıktan sonra bir süre görüştüm onunla. Daha sonra Ali Bey'e randevu almak istedim. Ali Bey'e randevu aldım ve Ali Bey'in yanına gelmiş oldum. E, o da aynı şekilde benim e, alt çenemin ileride olduğunu, yani ağzımı tam kapattığım zaman üst dişlerim üst üste gelmesine rağmen arka dişlerimde boşluk oluyordu. Bu benim hem çiğnememi hem nefes alıp vermemde benim, bende belli başlı sıkıntılar oluşturuyordu. Ee, daha sonra Ali Bey ile görüştükten sonra e, aynı şekilde gene e, Gonca Hanım e, ortodontiste gittim. Aynı doktordan devam etmek istedim. Ee, onun yanına gittim. İki yıl süreyle bir e, diş teli tedavim başladı. Yani öyle eğer e, ortodontik tedaviye gerek duyulmayacaksa artık doktorunuz ona göre size gün veya zaman verebilir. Ama benim diş yapımda bir bozukluk olduğu için e, ve çene yapımın tamamen ortaya çıkabilmesi için benim ortodontik tedavi görmem gerekiyordu. İki yıla yakın bir tedavi sürecim oldu. E, İki yıl sonucunda e, çenemin daha çok öne geldiğini gördüm. Çünkü dişlerimin pozisyonu olması gerektiği yere e, oturmaya başladıktan sonra bozukluk daha çok ön plana çıkmaya başladı. E, diş telim e, tamamlandıktan sonra, yani şu an hala görüyorum aslında ameliyattan sonra bir süre devam edecek. Ama ameliyattan hazır duruma geldikten sonra Ali Bey ile e, görüştüm, randevu aldım. Ameliyat tarihim belli oldu. E, ve ameliyat günüm belirlendi. O günü bekledim. E, sekiz Ekim'de ameliyat oldum. Bugün zaten benim beşinci günüm.
Ben birazcık tereddütlü ve biraz korkuyordum açıkçası söylemek gerekirse. Çünkü ne kadar canlı bir örneğini görmüş olsam bile yüzümde inanılmaz şişlikler olacağını düşünüyordum. E, konuşamayacağımı düşünüyordum. Yemek yemeyeceğimi düşünüyordum. E, ya şu an gayet rahat kendimi ifade edebiliyorum zaten. E, ameliyat sabahı saat yedide e, erken saat çene ameliyatları olunuyormuş. Sabah saat yedide hastanede oldum. İlk olarak e, gelip kan tahlilim alındı. Damar yolum açıldı. E, belli başlı sorular soruyorlar size. Çünkü herhangi bir ilaca karşı alerjik durumunuz var mı yok mu? Ya da bir rahatsızlığınızın olup olmamasına karşı. E, açıkçası çok ilgilendiler Ali Bey gelene kadar. Yarım saat gibi bir süreç bekledim. E, sonra gelip beni ameliyata aldılar. Ameliyatta ben birazcık iğneden korktuğum için hani narkozun etkisi bana nasıl olur diye düşünüyordum açıkçası. Sedyeye alındım. Damar yolumdan bana sakinleştirici verildiği söylendi. Sonrasını hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Gözümü açtığımda, daha doğrusu e, ilk başta sürekli ameliyattan sonra çıktıktan sonra ameliyatım bu arada dört buçuk saat sürdü. Yani üç saat de sürebiliyor ama benimkisi dört buçuk saat sürdü. Beni, sürekli bana seslenildiğini, beni uyandırmaya çalıştıklarını duyuyordum ama çok da bilincim açık değildi. İşte ilk uyandığınız zaman, e, yani hiç olmazsa ben kendim için söyleyeyim, inanılmaz üşüyordum. Çok soğuktu. E, hatta böyle e, sıcak bir boru vardı, <laughs> havayla beni ısıtmaya çalışıyorlardı. Sonrasını tekrar hatırlamıyorum. E, çünkü narkozun etkisiyle aslında uyanıyorsunuz. Bazı şeyleri parça parça hatırlıyorsunuz. E, sonrasında tekrar uyumaya başlıyorsunuz. Aradan birkaç saat geçtikten sonra uyandım. Hiçbir ağrım sızım yoktu. Başım tamamen sargıyla kapatılmıştı. E, ilk olarak telefonu elime aldım. Baktım kendime, öyle sargıyla kapatıldığı için çok öyle bir şişliğiniz olmuyor. Ee, yani öyle kork, kendinizden korkacak, aynaya bakamayacak gibi bir durumunuz yok. Herhangi bir ağrım hiçbir şekilde yoktu. Daha kendime yavaş yavaş gelmeye başladıktan sonra e, biraz mide bulantısı, baş ağrısı olmaya başlıyor. Bu da çok normal. Çünkü sonuç itibariyle yüzde doksan ağız içinde yapılan bir operasyon ve sürekli kan yutuyorsunuz. Hani o kan, hani bir dişiniz kanadığı zaman bile o kanı yuttuğunuzda direkt mide bulantısına sebebiyet verebiliyor zaten. Düşünün ki tonlarca kan yutuyorsunuz o ameliyat esnasında. Ben birazcık da yemek konusunda kaprisli davrandım sanırım. Eğer siz e, ameliyat olacaksanız e, size tavsiyem aslında uyandığınız gibi ağız içinizi hiç korkmadan gargaranızı yapıp bir şeyler yemeye çalışmanız. Çünkü yemediğiniz zaman tansiyonunuz düzelmiyor, sürekli tansiyonunuz düşüyor. Mide bulantısı, baş ağrısı sizi çok kötü etkileyebilir. Bugün benim beşinci günüm.
E, zaten en zor olan sadece ilk iki gün. Sonrasında çok rahatlıyorsunuz. Akşam uyumalarınızda sıkıntı olmuyor. Eve e, hemen sonraki gün sabah saat dokuzda taburcu oldum. Çok rahat kendim yürüyebiliyorum. Hani ilk günler dışında şu an desteksiz şekilde yürüyebiliyorum, yiyebiliyorum kendim. His konusunda ben e, ameliyatı araştırırken çok merak ediyordum. Acaba dudaklarımdaki his ya da çenemdeki his nasıl olur diye. E, sonuçta çeneniz kırılıyor, his kaybınız illaki hemen gelmiyor. Ama ben şu an beşinci günümde olmama rağmen yavaş yavaş hislerimin geldiğini hissediyorum. Üst dudağımda hiçbir sorun yok. Hani şu an ağzım hep e, ameliyattan dolayı yaralar çıktı ve üst dudağımdaki acıyı çok net hissedebiliyorum. Ama alt dudak ve çenemde yavaş yavaş hisler geliyor. Ee, ve ben şeyden çok korkuyordum. Dikişler olacağı için ağzımın içinde yaraların olacağını, konuşamayacağımı ya da işte yemek yerken çok zorlanacağımı düşünüyordum. Ondan hiçbir sorun yok. Ee, üçüncü gün, hatta ikinci günün akşamı dişlerimi fırçalamaya başladım. Ee, ve hiçbir sorun da yaşamadım. Çift çene ameliyatı düşünen arkadaşlar için söylüyorum. Ee, eğer böyle bir düşünceniz varsa ertelemenizi istemem. Çünkü ama tabii ki şöyle bir durum var. İyi bir doktor bulmanız lazım ve Ali Bey'i gerçekten size önerebilirim. Ee, ben çok memnun kaldım. Korktuğum gibi olmadı hiçbir şekilde. Ee, ertelemenizi istemem. Randevu alıp hemen gelip açıkçası fikir almanızı isterim.